Volkan Bey karşımızda Cleveland takımından. Bu haftaya nasıl hazırlandınız? Öncelikle bunu sorayım. Takımda ne gibi hazırlıklar oldu? Bir de geçen haftaki maç durumunuzu da değerlendirerek bu maçı bir yorumlayabilir misiniz acaba?
Geçtiğimiz hafta çok centilmenlik çerçevesinde güzel bir maç oynadık. Biraz bizim için yıkıcı bir sonuçla tamamlandı. Onun üzerine hafta içi birkaç antrenman maçı şeklinde geçti haftamız. Bugün inşallah iyi bir sonuç alıp sıralamada iyi bir yere geleceğiz inşallah.
Peki yoğun bir hafta geçirmişsiniz. Hani bu yorgunlukla beraber size problem yaratıyor.
Yok, sıkıntı olmayacak. Birçoğumuz zaten spor altyapısı olan arkadaşlar. Aslında biraz da iyi oldu. Ciğerlerin açılması açısından, kondisyonun gelmesi açısından birçok insan pandemiden dolayı kondisyon zayıftı. Yavaş yavaş yerine geliyor.
Peki yani eminim ki takımındaki herkese ayrı ayrı güveniyorsundur ama özellikle senin için yıldız bir oyuncu var mı takımında? Buradan ona ne söylemek istersin? Buradan bu maçta ne gibi performans bekliyorsun kendisinden?
Bizim en iyi yanımız defansımız şimdiye kadar ki bölümde. Benim için yıldız arkadaş Halit. Bugün iyi savunacağını düşünüyorum.
Peki öyleyse biz de sizlere bu maçta başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
HDI Sigorta'dan Hüseyin ben. Güzel bir maçtı bizim için. Karşı rakip de çok iyiydi. Bizi zorladılar. İyi pas yaptılar. Ama biz onlara göre biraz daha iyiydik. O yüzden maçı biz aldık. Güzel maçtı, keyifli maçtı. Takımda oynadığım tüm abilerime teşekkür ederim. Attığım gol tüm HDI adınaydı. Gerçekten güzel bir goldü. Teşekkür ediyorum.
HDI Sigorta takımından Atilla Uzunoğlu karşımızda. Bugün nasıl hazırlanıp geldiniz acaba? Bunu öncelikle sorayım sizlere. Geçen hafta güzel bir galibiyet aldınız. Hem geçen haftanın değerlendirmesi hem de geçen haftaya nazaran bu hafta ne gibi değişikliklerle geldiğinizi öğrenebilir miyiz?
Şimdi şöyle, geçen haftanın öncesi var tabii. Pandemi süreci yaşadık. Hiçbirimiz hazır değiliz. Rakip takımlar da bence büyük ihtimalle çok hazır değiller. Bu şartlar altında yapabileceğimiz en iyi hazırlığı yaparak bizim için çok değerli olan bir turnuva, bildiğimiz de bir turnuva olduğu için ona da uygun olarak takımımızı hazır hale getirdik. Hem fizik olarak hem de saha içi davranışlarımızla ilgili. Güzel bir maç oldu geçen haftaki maçımız. Mücadele anlamında çok güzel oldu. Onun dışında bu hafta da ekstra bir şey yapmadık artık. Rakibi bekliyoruz. Sahaya çıkacağız, göreceğiz.
Peki HDI Sigorta'yı bundan sonraki haftalarda nasıl yerlerde göreceğiz? Hani bu ligin neresinde bulunmayı planlıyorsunuz ve şampiyonlukta sizi görmek için bir şeyiniz var mı? Hani görebilecek miyiz sizleri?
Ya şöyle söyleyeyim. Şimdi ben katılan 8 takımın da hiçbirisinin hani iddiasız olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Biz her turnuvada aslında iddialıyız. Bugüne kadar skora çok fazla yansıtamadık. Yani başarı anlamında, galibiyet anlamında tabii ki galibiyetlerimiz, derecelerimiz de var ama şampiyonluk anlamında şu ana kadar olmadı. Her takım gibi şampiyonluğa oynamak istiyoruz. Sonuna kadar gitmek istiyoruz. Tabii gücümüz ne kadar el verecek bu pandemi sonrasında takımı toparlamak, etmek. Geçen hafta Sizin hafta arası yapılan röportajınızda da zaten hocamız da belirtmişti. Biz kendimizi iyi görüyoruz ama resimlere baktığımız zaman bakıyoruz ki herkesin önünde bir ekstradan bir malzeme çıkmış. Öyle bir durum var.
Anladım. Umarım en kısa bir sürede toparlayacaksınızdır bu durumu.
İnşallah.
Bundan sonraki haftalarda da sizlere başarılar diliyorum. Çok sağ olun, ayağınıza sağlık şimdiden.
Çok teşekkür ediyoruz. Ya çok.